Evet arkadaşlar, size bugün ikinci bir kanal önerisiyle geldim. Bu kanal benim en sevdiğim kadın oyuncunun kanalı. Videolarını kendi yapıyormuş. Yani yorumlara okursak öyle. Yani kendi kanalı kendi yapar tabii, kim yapacak başka. Gerçekten oyunculuğuna bayılıyorum. Ta eski dizilerini bile izledim. Yani mükemmel bir oyunculuk var. Mükemmel bir şey kadın yani. Belki çoğunuz tanıyor olabilir yani. Evet, şimdi kanalını hemen gösteriyorum. Zaten orada resmi ismi de var. Evet, Ayşegül Ünsal, bu kadının kanalına abone olmanızı istiyorum. Hem çok güzel kendi videolarını yapmış, hem de oyunculuğu mükemmel. Hele Aşk ve Mavi'de falan efsanevi bir oyunculuk performansı gösterdi. Herkes hayranı yani çoğu çok büyük hayranları vardır büyük ihtimalle. Yani ben de çok büyük hayranıyım. <clears throat> Hatta benim kanalımda da onunla ilgili videolarım var. O yüzden sizin de bu kadının kanalına abone olmanızı çok isterim. Teşekkür ederim.